Herkese selamlar, ben Ozan. Bugün servisimize eski bir MacBook Pro geldi. Cihaz açılışta pip pip diye ötüyor. Haydi bunun arızasını görelim, sorunları nelermiş birlikte onaralım. Videoda izlediğiniz üzere tekrarlayan üç bip arızamız var. Bu R A M'lerin okunamadığı anlamına geliyor. Bunlar bazen işlemci kaynaklı, bazen RAM kaynaklı olabiliyor. İkisi yakın olduğu için biz işlemcimize güzel bir reballing işlemi yapıyoruz. Sonrasında R A M'lerimizi yenisiyle değiştireceğiz arkadaşlar. Bunun da nedeni R A M'ler bu modelde çok fazla arızalanıyor. Çok fazla arızalandığı için kronik arızayı ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın R A M'lerini yeniledik. İşlemcimize reballing işlemi yaptık. Cihazımızı güzel bir temizliğe alıyoruz. Sonrasında bakım işlemi sonrası testlere alacağız. Cihazımız gayet güzel bir şekilde toplandı. Test sürecimiz başladı. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.